Özbek pilavı yemeyelim mi?
Nerede?
Özbekistan'da. Yürü.
Ya biz gerçekten bir pilav için Özbekistan'a mı gidiyoruz?
Evet, gerçekten bir pilav için Özbekistan'a gidiyoruz.
Ciddi olamazsın ya.
Uçak kalkacak oğlum. Hadi yürü. Yürü. Ne oldu? İnanmadın Özbekistan'a geleceğimize.
Vallahi şaka gibi ya.
Özbekistan'dayız. Hadi yürü, pilav yememiz lazım. İşte meşhur Özbek pilavının etleri. Maşallah. Ne oldu? İnanmadın inanmadın geldik işte. Özbekistan Taşkent'te beş kazandayız. Özbekistan pilavını en iyi yapan yerdeyiz. Ve şu anda Özbek pilavı hazır arkadaşlar. Muazzam gerçekten. Etler bakın içinde. Oy. Gerçekten de Özbek pilavını en iyi yapan yer beş kazan. Mekan mükemmel bu arada. Bismillah. Tüm Özbek pilavı canı çekenlerden özür dilerim ama aşırı iyi. Pilavda bir baharat var. Sanki pilav, pilavı da et diye yiyorum bu arada. Oo, ben bayıldım buna. Özbekistan'da mutlaka Taşkent'te beş kazanda bir Özbek pilavı deneyin. Etlerle muazzam olmuş.